Hocam günaydın. Yine biri evleniyor. Ve biz de asli görevimiz olan o vlogu çekmeye gidiyoruz. Şimdi damadın yanına gidiyoruz. İki lak lak bir şaklak gelin gitsin saçını yapsın, onu mu yapıyor, bunu mu yapıyor. Bizi hiç ilgilendirmez hocam, hiç. Kaan gelemiyormuş. Normalde onun olması lazımdı. Umut Paşam açmıyor. Olur böyle şeyler. Uyuyakalmışlardır. Yani saat şu an 10'a 20 var. Olsun abi, yapacak bir şey yok. Bir şekilde halledeceğiz yani. Çözeceğiz. Hocam damadın yanında görüşürüz. Hocam damat bey dertli ya bir tık.
Dur, dur çekme bunları. Çekme. O karıyı. Bunları çekme. Bunu burayı kapat. Burayı kes.
Damat iyi bakıyor ya bize. Vallahi iyi bakıyor.
Daha başlangıç.
Bu daha başlangıç. Tabii. Tabii. Eyvallah, eyvallah.
Yar heybete heybete.
Evet abi, şimdi gelinliği almaya geldik. Gelinliğimiz burada. Bakalım gelin hanım ne yapıyor?
Abi ne oldu ya?
Rezilsin ya.
Abi ne oldu bu?
Ne oldu bu? Serumluk ne oldu sana?
Bir şeyler oldu. Videoda söyleyemeyiz. <laughs> Oturmayı deneyeceğiz bak. Burası çok komik. Şimdi nasıl oturuyoruz? Seyret. Uzan demedik, otur. Bu böyle oturuyor. Nefesim kesiliyor.
Abartma.
Nefes nasıl yani?
Efendim?
Böyle okey.
Çok şükür yarabbim.
Sen gidecek misin?
Evet, benim gitmem gerekiyor.
Tamam. Seni çok seviyoruz.
Eyvallah bacım.
Umut öldü. Yok. Evet. Kaan'ın bir açıklaması var. Onu da buradan söyleyeyim.
Yaramadım ah denizlere, yapamadım ama çok isterim.
Senin var ya, Allah cezanı vermesin bak. Kız arkadaşım olsa bu kadar beklemem herhalde. Hadi kardeşim. Hepsi yemin ediyorum var ya fıtık edecek bunların beni ya.
Delirttin lan beni.
Umut Bey. Ne yapacağız böyle?
Kaliten.
<laughs> Merhabalar tekrardan.
Merhabalar.
Beşte o geliyor.
<laughs> Sen nasıl uyuyakalabilirsin ya?
Gördüm.
Biz Kaan'dan şüpheleniyorduk. Dedik ki Kaan kalır, Umut kalmaz.
Benim selamünaleyküm.
Nasıl kalabildin?
Sen
Saçmalama sakın. Hocam nerede?
Hocan gelir gelir, merak etme.
Hocam nerede güzel?
Dert etme, gelir kocan da.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Kim tutuyor acaba kapıyı? Önemli olan sorulardan bir tanesi.
Bakacağız.
Aç lan kapıyı.
Kim oldu?
Tezgah lan bu.
Efendim merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok teşekkür ederiz. Gelinimizi almaya geldik de biz.
Alayım.
Ne yapıyoruz?
Bangır.
<laughs> Öyle mi diyorsunuz?
Bedavaya gelin yok.
Bak sen paşama ya.
Bak
Saklı mı? Saklı.
Geçen gün de öyle bedavaya bir gelin. Tamam ben çok insaflıyım.
Öyle mi? Ben,
Ben de aldım.
Tamam o zaman hadi bunu da verin ben o zaman.
Çiçeği bu sefer ben alamazsam Gökay'ı öldürürüm.
Bunu istiyor musun?
Aşkım asansör kapısını açın şöyle.
Benim suçum ne? Bunu şu arkadaşlara söyleyeceksin bak, şu solundaki arkadaşlara.
Önemli değil, düşersin.
Bu asansörü sığar mı?
Sona kadar.
Öyle mi? Peki.
Aşkım yok yok, daha iyi olur, rahat inersin.
Yok yok Dilan ben kapalı alan zaten göğsüm
Ne yapacağız
Bak bu kapıdan çıktığım mesuliyet kabul etmiyorum.
Genç
Berfin'e düşmeyeyim, anladın mı? Ben ölmeyeyim.
Aşkım en soldan.
Bize yeni katılan bir Ege arkadaşımızla da cam filmi işlemine başlıyoruz. Çekimlere buradan devam.
Kalitenin
Tek adresi Aslan Salon. Aynen ama.
Senin ne işin var la burada?
Merhabalar, ben sadece halay çekmeye geldim dediğim pastası yemeğe.
Bu şekilde mi? İyi, güzel, güzel, iyi. İyi, Asya gör kimler geliyor. Gel. Niye oğlum yapamayacaksın ya? Gel şuraya. Bir flashback yapacaksın ya.
En son Ankara. En son Ankara'da saçım vardı.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Tamam ha şöyle.
Bir sonraki vlogumuz yok, bir sonraki vlog Diyarbakır.
Şey, Şırnak Van balayı.
Şırnak Van balayı. Kapat. Kapat, video bitti.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak?
Güzel alkışlar gelsin şöyle gelin damadımıza.
Neredeydin? 3 yıldır neredeydin?
Vay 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 vay. Hadi hocam. Tamam tamam.
Arama arama, terapideyim.
Yar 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 farkı alem sevişi esuçuma. Yar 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 kalbu alem sevişi esuçuma. Ver coşku saz
He, yanımdadır.
Merhabalar. Siz değerli izleyicilerimiz.
Vlog
Sağ. Damat Bey, düğün nasıl gidiyor?
Düğün iyi gidiyor, çok güzel. Bir sıkıntımız yok. Asya Hanım kendine geldi. Bizim de keyfimiz yerine geldi. Her şey gayet güzel, değil mi kardeşim? Evet. Seviyoruz bu hayatı.
Ama bir curcuna var ya. Bayağı. Bayağı bir curcuna. Hocam siz nasıl düşünüyorsunuz?
Ben şu an evlilikten soğudum. Ben evlilikle ilgili bütün düşüncelerimi yıktım şu an.
Hocam iyiyiz, güzeliz. Kaldığımız yerden devam. Her zaman. Sizin bu ciddiyet peki? Öyle bir ortam yok maalesef. Sizin hocam? Alay dışı yok. Bu ciddiyet ne peki?
Söyle nasıl sevdiğimi söyle.
Geliyor bir tane daha şıkşak. Tamam, güzel.
Bende kal o zaman. Biraz bende kal o zaman. Biraz şey verelim, biraz görüntü verelim. Bu ikili değişmiyor.
My baby maşallah. 40 bin kere söyledim ah. Barikat kurdum canı yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma. Yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi, yakmadım bunu. İçmedim bir şey.
Hadi! Hadi! Yeter artık! Yeter artık! Yapma! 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 Yapma!
Hadi gel komşu komşu.
Benim elim bir zalim biftek, kaymaklı ekmek, güllaç revani, ballı plaki, ye, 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 doyamazsın.
Hadi nasıl
Günümüz bitmiştir.
Her şey için teşekkür ederiz.
Gelen herkese teşekkür ederiz. Hepinizin ayağına sağlık, kesesine bereket.
Biz de bittik.
Biz de bittik.
Görüşmek üzere.
<laughs> Sizleri seviyoruz.
Hasılatı alalım. Ona göre yarın belki bilezikleri de alacağız. Hadi bir noter yapacağız. Hadi getir onları indir.
Eve dokunma. Bunlarla notere gidersin.
Hadi. İndir canım. İndir, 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 indir. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay zafer açmamışız ama.
Hiçbir şey olmaz.
Çok da görünmesin videoda.
Söyle ya lan.
Doğru söylüyorum. Kapat artık.